Bizden ayrılalı 3 ay oldu babam. Kimse senin yerini dolduramıyor. Küffar bize kılıcını bilemiş. Lakin beylerin basiretleri kapalı. Herkesi dost sanırlar. Kalanoz, Aliates, Moğollar. Gayrı nasıl bu kadar düşmana güç yetireceğiz? Sen gittikten sonra oba kimseye güven vermez oldu. Her an baskın yeriz korkusu ile yaşar herkes. Özledim seni babam. Çok özledim. Çok.
Babanı çok özlediysen seni onun yanına gönderebiliriz Osman. Hasret giderirsiniz.
Bir günde rahat bırakın beni be. Her Allah'ın günü sizi görmek zorunda mıyım?
Neyse ki bu son görüşün olacak. Ama önce seni kalemde ağırlamak istiyorum. Saldırın. Şimdi sen naneyi yemedin mi Osman? Sana burayı mezar edeceğim. Gerçi zaten mezarlık lan burası.
Yiğit olan teke tek kapışır Kalanoz. Var mısın?
Ben yiğit falan değilim. Beni galayana getirip biçmek istiyorsun belli ki.
Vergi, vergi, vergi. Bu hanlık vergi ile ayakta duruyor. Sen ise çok dersin Sultan Mesud.
Argun Hanım, vergileri iki katına çıkarmanız ahalinin belini bükmüştür. Bu meseleden ötürü bazı beylikler göç edip Memlük himayesine girmek ister.
O halde şöyle yapalım Mesut. Vergiyi yarıya indirelim. Lakin Selçuklu'nun topladığı tüm vergiler bize gelsin.
Fakat Argun Hanım, bu şekilde Selçuklu devleti ayakta duramaz ki. Asker maaşları, masraflar.
Devletiniz batsın he mi? İki tane vergiyi toplamayan devlet.
Moğol gelmeden evvel heybetli bir Selçuklu vardı. Sayenizde bu haldeyiz.
Ben onu bunu bilmem Mesut. O vergiler vaktinde gelmezse Geyhatu'ya canlarınızla beraber almasını emredeceğim. Şimdi gidebilirsin.
Allah kahretsin. Bunlar kene gibi kanımızı emmeye devam edecek. Olumlu bir vuku yok mu yani sultanım? Ben ne derim, sen ne dersin? Atları hazırlayın. Anadolu'ya dönüyoruz. Allah yardımcımız olsun. Osman Bey'in pusatı bu. Burada neler olmuş öyle Samsa Çavuş? Beyimize ne ettiler? Beyimizin atı değil mi bu gelen? Çok tuhaf. Sanki bir şeyler anlatmak ister. Takip etmekte fayda var. Haydi Turgut, haydi. Kayılardan Dündar Bey geldi efendim.
Gelsin, bekletmeyin.
Emredersiniz efendim.
Kaleme hoş geldin aziz dostum Dündar Bey.
Hoş bulduk Kalanoz. Burnuna ne oldu?
Aa, kapıya çarptım. Pek mühim değil.
Bana daha çok Osman çarpmış gibi geldi ama neyse. Ne yaptın? Hallettin mi Osman'ı?
Sayende hallettik. Birkaç adamıma mal oldu ama değdi mi değdi.
Osman öldü mü yani?
Hayır, şu an zindanda idam edilmeyi bekliyor.
Ah Kalanoz, eline fırsat geçmişken ne diye beklersin? Osman tam bir baş belası. Ya elinden kaçarsa?
Bu kaleden kuş bile uçmaz. Hem sen pek acele etme. Daha önünde gündüz var.
O en kolayı. Zaten gündüzde beylik yapacak feraset de yok.
Yeğenini son kez görmek ister misin?
Şeytan görsün onun yüzünü.
O halde gel bunu avluda kutlayalım.
Tez var Kayı obasına.
Ne yani? Osman'ın kalede esir olduğunu bir at mı söyledi? Osman'ın atı.
Hayır, sadece bizi oraya götürdüğünü söyledim.
Bu saçmalık.
Peki kim yapar bunu beyim? Kalanoz keferesinden başka.
Osman'ın hasmı çoktur Turgut.
Alplere haber saldım. Her yerde onu arayacaklar. Peki ya Kalanoz'un elindeyse ne edeceğiz?
O vakit Karacahisar'a elçi göndereceğim.
Kardeşimi bırakmazlarsa kaleyi başlarına yıkacağım. Müsaaden varsa o elçi ben olmak isterim beyim.
Peki, öyle olsun.
Tabii ya, güvercin.
Ne güvercini?
Osman Bey'in kalede casusu var. Uzun hikaye.
Ne casusu? Sen nereye gidersin?
Sonra anlatırım beyim. Osman'a bak hele. Aklın sıra devletçilik oynuyor.
Osmancık, mapus hayatı nasıl gidiyor? Burayı beğendin mi?
Kırmızı burun çok yakışmış. Tıpkı bir domuza dönmüşsün.
Yarın boynuna geçirilen yağlı urgan, emin ol sana daha çok yakışacak.
Şehadet bizim için vuslattır. Sen kendi sonunu düşün hele.
Bunlar boşa untular Osman. Hem Emmin Dündar az evvel buradaydı. Seni sordu.
Emmim ne diye buraya gelir?
Geberip gebermediğini öğrenmek için gelmiş. Yaşadığını duyunca çok üzüldü adamcağız.
Sen ne dersin öyle?
Mezarlıkta olduğunu o bize söyledi. Doğrusu güvercin haber getirir getirmez soluğu Kayı mezarlığında buldum.
Nereye öyle yeğen? Hayırdır inşallah.
Mezarlığa giderim emmi. Babamı ziyaret edeceğim.
İyi. Temkinli olasın. Bu aralar Bizans kefereleri her yerde.
Hoş, artık bunları öğrenmek sana da fayda sağlamayacak Osman.
Neden emmi? Neden?